Halkların dayanışmasını ve kardeşliğini örme yolunda Kıvılcımlı bize ışıktır. Daha bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Kıvılcımlı Kürt meselesine bakışını ortaya koymuştur. Kürtlerin ayrı bir ulus ve sömürge olduğu net bir biçimde tanımlanmıştır. O dönem için çok ileri bir duruşla meseleye ulusların kendi kaderini tayin hakkı ilkesi çerçevesinde bakmıştır. Bizler de onun öğrencileri olarak halkların dayanışmasını örmek için, halkların isyanını buluşturmak için sokakta ve direnişte olmaya devam edeceğiz. Kıvılcımlı, Türkiye sosyalist tarihinde proletarya sosyalizminin temsilcisi olmasıyla da önemli bir yere sahiptir. Kurtuluş Savaşı'nın ardından Türk burjuvazisinin Cumhuriyeti kurarken öne çıkardığı sınıfsız, imtiyazsız toplum söylemi ilk sosyalistler de dahil olmak üzere pek çok aydında ciddi etkiler bırakmıştı. Kemalizm ve aydınlanmacı hareketin etki alanı T K P'ye kadar uzanmıştı. Bu etkinin karşılığı Kemalizmin anti-emperyalist olduğu tespitlerinden işçi sınıfının Türkiye'de neredeyse bulunmadığına varana kadar görülmekteydi. Bu ortamda sosyalist harekete giren Kıvılcımlı daha bu yıllarda Türk burjuvazisinin yapısını ve Türkiye devrimci iş, devriminde işçi sınıfının fiili öncülüğünü apaçık ortaya koymuştur. Bu yaklaşımıyla da dışarıda geçirdiği her dönemde işçi sınıfının örgütlenmesi için azami gayret göstermiştir. Bu dönemde de önümüzde duran önemli görevlerden biri sınıfın örgütlenmesi meselesidir. Sendikasız, güvencesiz bir biçimde taşeron sistemin kıskacında bulunan işçilerden gün geçmiyor ki vahşi kapitalizme iş cinayetiyle kurban verilmesin. Kârına kar katmak için gözü dönmüş para babaları üç kuruşluk önlemleri almayarak işçilerin katline sebep oluyor. Örgütsüzlük kıskacındaki sınıfın bir araya gelerek dayanışmaktan, geleceğini eline almaktan başka şansı kalmamıştır. Soma'da üç yüzün üzerinde madencinin kanları kurumadan Torun Center'da inşaat işçileri kurban edilmiştir. Öfkesini biriktiren sınıfın bir kıvılcıma, bir ışığa, önünü görmeye ihtiyacı vardır. Bizlere düşen Kıvılcımlı'nın yaklaşımıyla, İsmet Demirler'in örgütçü duruşuyla göreve soyunmaktır. Gezi direnişinde sallanan, Kobane dayanışması eylemleriyle faşist yüzünü apaçık ortaya koyan iktidarı ortadan kaldırmanın yolu buradan geçiyor. Yıllardır attığımız yaşasın işçilerin birliği, halkların kardeşliği sloganı bugün belki de her zamankinden daha günceldir. İşçilerin birliği olmadan, halkların kardeşliği kurulmadan başarılı olamayacağımız çok açıktır. Kürdistan'daki direnişin batıdaki direnişle buluşturulması bugünün en elzem görevidir.
Rojava'da kurulan ve bütün saldırılara rağmen savunulmaya çalışılan halk iktidarı geleceği temsil etmektedir. Tüm bölgeye, Türkiye'ye, hatta Latin Amerika'daki deneyimler gibi tüm dünya halklarına ışık tutmaktadır, örnek olmaktadır. Bu yüzden de çok ciddi bir saldırı altındadır. Sadece Kürt, Kürt halkıyla dayanışmak, bir katliama dur demek için değil, asıl olarak yaratılan halk iktidarına, geleceğe dair oluşan umuda sahip çıkmak için Kobane'ye sahip çık- çıkmalıyız. Direnişi, umudu, halk iktidarını yaratma sürecini batıya yaymalıyız. Bulunduğumuz her alanda sisteme alternatif halk örgütlenmeleri yaratmak için çaba harcamalıyız. Kürt halkının isyanıyla batıdaki isyanın buluşturulmasının önemli bir aracı olan H D P'ye her zamankinden daha çok emek harcamalıyız. Yaşamının her döneminde mücadelenin önüne koyduğu görevleri, bedeli ne olursa olsun yerine getiren Kıvılcımlı'nın takipçisi olan bizlere bu yakışır. Bu vesileyle Doktor Hikmet Kıvılcımlı'yı bir kez daha saygıyla anıyoruz. Kıvılcımlı'yı anmak direnmektir. Gezi'den Kobane'ye direniş sürüyor.
Doktor Hikmet Kıvılcımlı yaşadığı süre zarfında çok önemli, çok değerli tespitlerde ve teorilerde bulunmuştur. Ve biz de gençlik olarak e, bu teorilerden beslenmekle birlikte e, onun direnişçi ruhu, mücadelesi, üretkenliği e, ve iradesi e, hepimizin yolunu aydınlatmaktadır. E, ve onun e, tüm yaşamı boyunca e, sergilediği irade e, bugün e, verdiği mücadeleci ruh, bugün e, dün Gezi'de, bugün Kobani'de, e, Kobani'dedir. E, ve biz gençlik olarak, direniş, e, direnişçi üniversiteler olarak e, öncelikle üniversitelerimizde, sokaklarda, bulunduğumuz her alanda e, onun gösterdiği bu yolda e, mücadelemizi sürdüreceğiz ve Kıvılcımlı'nın yolu yolumuzdur.
Bugün Önder Hikmet Kıvılcımlı'yı Türkiye, Türkiye Devrimci Hareketi'ne armağan ettiği direniş geleneğiyle halen yolumuzu aydınlatıyor. iki bin on dört Türkiye'sinde Kıvılcımlı'yı yaşatmak, onun engin teorisini direnişçi pratiğiyle birleştirerek ülke toprakları üzerindeki her lisede örgütlü yaşamı hayata geçirmek ve onun hayatına adadığı kavganın ancak örgütlü mücadeleyle anlam kazanacağını unutmamaktır. Ölümünün kırk üçüncü yılında liseli direnişçi, direnişçi gençlik olarak düşünce ve davranış önderimiz Hikmet Kıvılcımlı'nın izinden giderek liselerin öz örgütü olma yolunda ilerleyeceğiz.
Doktoru anmak savaşmaktır. Doktoru anmak savaşmaktır.